Değerli dostlar, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bir heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Ankara'dan e, bir grup çok değerli e, dostların bulunduğu Sosyal Düşünce Derneği etrafında arkadaşlar, e, doktora tezim kitabımla alakalı bir ön okuma yapmışlardı. Bu kitabın ve insani ve sosyal gelişim çalışmaların değerlendirmesini iki saate yakın bir zaman müzakere ettik. Kritik düşünce, biyolojiden, eğitim tarihinden, ilahiyat zemininden, çok farklı alanlardan, kütüphanecilikten tecrübeleri olan arkadaşlar çok güzel bir değerlendirme yaptılar. Zamanıma değer kattılar. Benim tohumun toprakla buluşması dediğim bir heyecanıma da katkı sağladılar. Hem bitirme tezime, hem doktora tezine, hem insani ve sosyal gelişime çok farklı güzel katkılar sundular. Niyet hayır, akıbet hayır. Biz Rabbimizin bize verdiği imkan ve kabiliyetleri en güzel şekilde yaşamak ve yaşatmak ve kafeten linnas olan bir kitabın temsilcileri ve halife sıfatıyla üzerimize düşen vazifeyi yerine getirme noktasında böyle bir gayret içindeyiz. Rabbim ve yar ve yardımcımız olsun. Ramazan-ı Şerif'in bereketiyle nice hayır kapılarını açsın. Bu ömür nimetini en verimli, en güzel şekilde değerlendirip halimizi, ahvalimizi ve akıbetimizi hayır eylesin. Hepinizi bu heyecan ve duygularla selamlıyorum. Bir enstitü, bir dernek, bir üniversitedeki efendim merkez, bir çalışma alanı, insani ve sosyal gelişim, ferdi ve içtimai kemalat, tenmiyetül beşeriye vel müçtema, Human and Social Development diyebileceğimiz, önemli olan burada zarfın içine ne koyduğumuz, zarf mazruf meselesi. Dağınık bir şekilde web sayfasındaki olan bilgilerin, işte kitaptaki yeni üç kitap şeklinde olma ihtimalinin, şu anda emekliliğe doğru yaklaştığımız zaman da bir kuluçka merkezinde daha güzel, verimli e, ki bir de nasılsanız öyle idare edilirsiniz. Bu konuların konuşuluyor olması e, Rabbimizin e, insanlığa olan e, bizim üzerimizdeki sorumluluğu yerine getirmemize, o kaderin tecelli etmesine bir vesile olması noktasında Rabbim tek kuluna bütün kabiliyet ve kapasiteyi vermiyor. Burada yardımlaşma, dayanışma, karşılıklı destek ve zemin çalışmaları hepimiz için önemli. Rabbim bizi razı olacağı yolda istihdam eylesin. Sağlık ve afiyetler diliyorum. Hürmetlerimi sunuyorum efendim.